Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi P U B G Lite'ın tekrar yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, hiç video çekmedim arkadaşlar ama artık şimdi çok video çektiğim için ikide bir video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yanımda Yasir ve Emir var arkadaşlar. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar önceki maçta ben Yasir'i kurt önceki e, videoda ben Yasir'i kurtarayım diye öldüm arkadaşlar. O yüzden de ikinci olduk. Ama bugün birinci olacağız arkadaşlar.
Hep bu adam çıkıyor. Fark ediyor musunuz gençler? Hep, hep bu adam çıkıyor.
Mileyn.
Ha. Fark ediyor musunuz?
Aynen, ya da ya da farklı bir karakter ama şey aynı desen var.
Uçakta hep o var. İki kişi gördüm. Bizim anlatmadılar da başka yere gidiyorlar herhalde.
Kanki herkes yükünü yükseltmiş. Yükten çıkmış. Yükten veriyor.
Bir kişi daha mı açtı? Kanki beni içeri atlat yeter.
He kanki bahçesinin içine girelim, o bize yeter.
Aynen kanki.
Şu ilerideki ev benim. Ha o ev benim bak.
Biz atlayınca size göstereceğiz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar, işaret fişeği bulduk geldik arkadaşlar. Bir işaret fişeği bulduk gördüğünüz gibi.
Tamam.
Aha. Bir bana sıkıyor.
M yedi yüz altmış iki var. Scar'dan iyi. Neyse Scar'dan.
Scar daha iyi kanki. Kanki de ya.
Üç isteyen.
Nerede lan?
Ben neden?
Kanki adamla arkadaş oldum.
Neyle?
Adamla arkadaş oldum.
Ya çaktırmadan vur.
Hayır kanki bence. Ada arkadaş oldun mu dikkat et.
Kanki bak bak adamla arkadaş oldum resmen.
Bak ben
Kanki spam ya.
Kanki arka. Kanki arkamdan birinin gelmesini sağlıyorum.
Nerede? Kim nerede adam?
Ya sen kimsin?
Nereden vurdun?
Kanki arkamdan beni pusuya düşürmeye çalışıyor. Arkadaşını çağırmış.
Kanki adam nereden vurdu? Ben şuraya söyleyeyim de bari. Cam.
Ben kime vuruyorum ya? Bari nereden vurduğumu söyle de bir tek bana.
Adam adam şey ya, mal ya, sana söyleyecek.
Ben de bekliyorum.
Baka.
Kanka sadece isteyen.
Ben.
Gel hadi. İki tane buldum.
Oha adam. Vallahi billahi.
Çabuk gel. Emir çabuk gel.
Kanki adam uçuyor.
Bir numara neredesin?
Has. Aa geldiğini niye demedin? Ben şimdi
Emir çabuk gel.
Koşun koşun alana koşun.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Arabayı kaçırdılar dedim size. Şimdi bir de yürüyerek gideceğiz.
Ay kanki iki tane kar doksan sekiz.
Bildiğin ceza alıyoruz yani.
Emir sen git adama kar doksan sekiz söyleyeceğim ben. Gel yanıma.
Ben şu adamın lootuna bak.
Ben şey yaptım abi.
Geliyorum.
Gel kanki bak.
Allah'tan A K M var.
üç x bırakayım mı kanki?
O A K M'nin de mermisi yok, tamam.
Yok bende var.
A K M mermisi bulan varsa versin ha.
yedi altmış iki şey kar doksan sekiz var. Bak yerde de üç x var ha Emre.
Yok kanki ben aldım bıraktım.
Sargı bezi olmayan varsa vereyim. yirmi beş yirmi üç tane kaldı. Ben basayım bir tane. Hangarın içinden hemen.
Kanki burada kaç tane adam ölüsü var?
Bunları da ben öldürdüm.
Bunları hep alayım.
İşte o senin lootladığın adamla ben arkadaş oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar size atayım.
Niye beni işaretledin lan?
Yanlışlıkla işaretledim. Arkadaşlar işaret fişeğimizi bulduk.
Kanki koşun koşun.
Ee, şimdi alana gidiyoruz. Kanki bayağı bir enerjim var. üç tane enerjim vardı. iki tanesini harcadım.
Ben yirmi iki tane sargı bezi var.
Şım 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 şım.
Oha.
Şım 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 şım.
Kanki bir dakikada gidebilir miyiz? iki dakikada.
Şım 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 şım. Baş.
Geldik arkadaşlar, alana gitmek zorunda kaldık. Bir iki kaza yaşandı, ben düştüm falan filan, bayıldım. Ama arkadaşlar alana gelmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İşaret fişeğimizi daha atmadık.
altı saniye var kanki, hızlı ol.
Tamam kanki geliyorum. Abi sen benden nasıl hızlı oldun ya? İkimiz de aynı anda gitmiyor muyduk?
İşaret fişeğini ben atacağım ha. He. Yine alan geliyor. yedi altmış iki buldum. Hemen hemen hemen. Hemen.
Emir mermi mi yok?
Yok kanki yok. Hayır çok önemli.
Emir sağlık çantası mı kullandı?
Yok.
Canım niye yok?
Tüm canlarımı bastım ya. Canım kalmadı ya.
Kanki alan geliyor.
Fark ediyoruz kanki de ben yetiştim de siz niye böyle arkadasınız?
Emre arkada, ben geldim.
Araba sandım bir an, külüstür araba ya. Bildiğiniz bir tane araba var.
Sürünmeyen araba.
Kanki niye burada araba yok ya? Şansımıza araba çıkmadı.
Of yavaş yavaş yedi altmış ikileri götürüyorum.
Ben girdim kanki içeri.
Vuruyorum az.
Kanki ben de girmek üzereyim. Şu işaret fişeğini hemen atarsam güzel olur.
Tamam.
Kanki ben atıcıydım.
Gelin kanki burada atak bence. Benim durduğum yerde nasıl?
Yok kanki dur, alan içi ama.
Kanki sıkan var.
Gördüm.
Nereden sıkıyor?
Bir tane yedi.
Orada mı?
Enemy down.
Kanki ben de diyorum nereden sıkıyor ya? Hadi kanki.
Kanki ben atıcıydım.
Hayır Emir gel.
Kanki yavaş yavaş.
Emir çok neredesin? Kanki hadi atsana. Abi evet tamam tamam.
Abi son alanda işaret fişeği basıldı ya. Neyse atalım. Bulduk.
Ben atıcıydım.
Kanki buggy buldum gelin. Emir benim olduğum yere gelin.
Abi bir kişi kaldı, doksan sekiz atıyor.
Kanki ileride bakıyor.
Emir, Emir var burada Emir. Aa.
Geliyoruz arkadaşlar.
O da biraz Emir çünkü baygın ha.
Geldik arkadaşlar. Aynen ha kanki.
Yasin sende belki vardı sanki.
Arkadaşlar bir kişi kaldı.
He, ilk ben buldum.
Niye demedin sanki ya?
İlk ben buldum. Bir tane daha mı abi var?
Kanki ne çıktı?
M K.
Ne?
M K.
Taramalı.
Ha.
M K on iki.
M K on dört.
Benim, bak benim ölüm.
Bence adam alana ölecek.
Bence de. Karşımda.
Kanki ben buradan sıkıyorum ama. Daha hiç leşim yok ha. Leşim yok ha.
Benim leşim var.
Hemen şöyle bakıyorum ama. Ümitsiz ümitsiz.
dört x'le. Yukarı çık Emre.
Yok yok.
sekiz x'in falan var mı? Var mı sekiz x?
dört x var. dört x var. Yeter la dört x.
Ya la dört x yetiyor, çok bile yok.
Kanka adam drop'u mu soyuyor? Bak şu yanmayan drop. Yanmayan drop ha değil.
Kanki bir tane çatıda adam vardı. Kar doksan sekiz var.
Sanki alanda değilsin ha. Bu alan çok uzun.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alana gelirim ben.
Çok pis götürür bak yani benim.
Yani çok azaldı.
Bak kanki bu taktik işte.
Ama görüyorum da ben ben şöyle. Bence de lan.
Abi adam alana ölecek.
Öyle
Sanki bari adamı görürsek.
Ya da aynen yerde, çimenlerde pusuyor, yılanlıyor.
yılan.
Bence yılan.
Bence alan ölecek. Aha!
Aha alan üstüne sıktı.
Ben sana dedim değil mi? Yılan dedim.
Alan üstüne sıktı.
Abi kime sıkıyorsun ya? Bir tane vurdum ama oyun alanı öldü sonra.
Vurdu.
Canı çok azdı.
Kanki dedim ki ben sıfır leşim.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ tık butonuna kanala abone olmayı unutmayın. Beni seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.